Bugün ilk görevimizi aldık ve heyecan içerisindeyiz. Şimdi görevimizi tanıyalım. Çaycılık sadece çay doldurup dağıtmak değildir. Çay ocağı işleten büyüklerimizle yaptığımız hasbihalde insanların buraya sadece çay içmek için gelmediklerini, buraya dinlenmek, sohbet etmek, dertleşmek için geldiklerini söyledi ve ekledi. Biz burada uzun süredir çalıştığımızdan bir aile gibi olduk ve herkesin nasıl çay içtiğini ve ne zaman çay istediğini tahmin edebiliyoruz. Yani çay ocakları insanların arasında bir bağ kurar ve insanların tanışıp kaynaşmasında önemli bir rol oynar. Şimdi çay ocağında çalışma vazifemizi gerçekleştirmek için kapalı çarşıda bulunan bir çay ocağına gidiyoruz ve çalışmalarımıza başlıyoruz. Ebru sanatı gibi geleneksel ve milli bir sanatımızı öğrenecek olmamız bizi çok mutlu etti. Şimdi Ebru sanatını tanıyalım. Ebru sanatı için renklerin suda dansı diyebiliriz. Varoluş yüzyıllar öncesine dayanan Ebru sanatı, özel olarak hazırlanmış kitreli su üzerine fırça darbeleri ve yardımcı aletlerle yapılan desenlerin kağıt üzerine aktarılması. Ebru sanatının tarihi çok eskilere dayanır. Ebru sanatının tarihini daha yakından inceleyelim. Ebru sanatının nerede ve ne zaman başladığı kesin olarak bilinmemektedir. Ancak 13. yüzyılda Türkistan'da, Semerkant'ta ve 14. yüzyılda İran'ın doğusundaki Herat yöresinde yapıldığına dair bazı kaynaklar bulunmaktadır. Ebru'nun İran medeniyetinde ya da Türk medeniyetinde doğduğuna dair birçok görüş ayrılığı vardır. İran medeniyetinde doğduğunu savunanlar Ebru kelimesinin kökünün Farsçadan geldiğini ileri sürerler. Fakat Türk medeniyetinde doğduğunu savunanlar Ebru'nun Abru kelimesinden geldiğini ve Abru kelimesinin Çağatay Türkçesine ait olduğunu savunurlar. Ebru İran medeniyetinde doğmuş olsa bile Osmanlı topraklarında geçti. Şimdi eğlenceli ama bir o kadar da zor bir iş olan Ebru yapımı için Ebru atölyesine gidelim. Ebru yapımını ayrıntılı bir şekilde öğrenelim. Daha önceden hazırlanmış olan kitreli su tekneye boşaltılır. Hangi renkler kullanılmak isteniyorsa fırça yardımıyla suya damlatılır. Her fırça damlası su üzerinde farklı bir şekil oluşturacaktır. Bu farklı şekillere tarak, bez gibi malzemeler ve çeşitli tekniklerle şekil verilir. Son olarak kağıt teknenin üzerine örtülür ve tek seferde çekilerek kurumaya bırakılır.
Bu görevimizde Üsküdar'da bulunan Özbekler ve Balaban Tekkesi'ni ziyaret ederek bu tekkeler hakkında bilgiler alacağız ve tekkelerin tarihi hakkında sizlere bilgiler verip Fethi Paşa Korusu'na gideceğiz. Öncelikle tekke nedir sorusunun cevabıyla başlayalım. Tekke, tarikattan olanların barındıkları, ibadet ve tören yaptıkları yer, dergah gibi yapılardır. Osmanlı İmparatorluğu'nda tekke anlamında dergah, asitane yalnızca merkez tekkeye denir. Tekke yapılarının büyüklüğü tarikatlara göre değişirdi. Enver Behnan Şapolyo Mezhepler ve Tarikatlar adlı kitabında İstanbul'da bulunan tekkelerin sayısını 445 tekke olarak belirtmiştir. Şimdi Balaban Tekkesi'ni ziyarete gidiyoruz. Üsküdar'da yaklaşık 50 tane tekke vardır. Bunlardan bazıları şunlardır: Aziz Mahmut Hüdayi Tekkesi, Çamlıca Mehmet Efendi Tekkesi, Karacaahmet Tekkesi, Musa Baba Tekkesi, Şeyh Mustafa Efendi Tekkesi. Yeni görevimizi aldık. İnsanlara yardım edecek olmamız bizi çok mutlu etti. Şimdi Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı'na giderek çalışmaları hakkında bilgiler alıp yardıma muhtaç insanlara nasıl yardımcı olabileceğimizi öğreniyoruz. Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı, din, dil, ırk farkı gözetmeksizin yardıma muhtaç insanlara her türlü yardımda bulunan bir vakıftır. Biz de onların bu hayırlı işlerine nasıl katkıda bulunabileceğimiz hakkında bilgiler alıyoruz.
Araçlara erzak ve yardım malzemesi yükleyerek yardıma muhtaç insanlara götürmek için yola çıkıyoruz. Sancaktepe semtinde bulunan yardıma muhtaç insanlara erzakları ve yardım malzemelerini ulaştırıyoruz. Okulumuzdaki arkadaşlarımıza insani yardım yapan vakıflara nasıl destek olabileceklerini ve kendi tecrübe ve deneyimlerimizi aktarıyoruz.
Bu yarışma bize birçok bilgi ve beceri kazandırdı. Üsküdar Gençlik Merkezi'ne teşekkür ederiz.